Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft, Minecraft mod tanıtımı ile beraber karşınızdayım. Burada evler yapmıştım ben. İşte burada gökyüzü evi. Bunun üç saattir uğraşmıştım. Neyse. Portal silahı çalışmıyor. Onu ben yapacağım. Merak etme. Bakın geçiyorum o. Olmuyor. Bakın. Geçiyorum olmuyor. Hop. Hop hop. Ama neyse arkadaşlar arkadaşlar. Ee, öbür arkadaş. Neyse biz T N T'lerle yapalım. Çakmak ver bakayım çakmağımı şu uzakta patlatacağım, evlere zarar gelmesin diye. Patla. Yok. O direktman patladı, böyle bir alan yarattı arkadaşlar. Bu neymiş? Mod biraz değişik pot. Oo, bu ne böyle? Bu ne arkadaşlar? <gasps> Oh. Ne oluyor ya? Demin ödüm koptu. Ödüm koptu. Ne oluyor? Süt iç. Süt. Ne oluyor? Süt içmem lazım. Etkisi geçsin diye. Aa, geçti. Benim bir şey bu muydu lan bu? Evet hadi kaç kaç kaç. Alan ooo ama çok muhteşem. Patlıyor, şuna bakalım. Yok. O ne öyle ya? Oha. Tövbe tövbe. Oo, çok güzel bir patlayış olacak. Oyun kazanacak. Oyun oyun. Aa, bu ne böyle? Oo. Ne oluyor lan? Lan atom bombası patladı. Oha. Oha, ne oluyor? Oo, havalar uçuyorum. Oho, çok efsane. Oh. Minecraft'ta bir dakika geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar o neydi öyle ya? Ay bir anda bam dedi patladı ya. Oha. Ay. O neydi ya? Tekrar. Aa, bu ne lan böyle? Allah. Yok. Bu ne? Aa, bir sürü bir sürü bir sürü. Ne? Yaktım. Hiçbir işe yaramıyordu. Yak. Oo, bu da ah. Oo, güzel ama bu güzel patladı. Bir işe zarar vermedi. Çık. Oy, çok güzel ha. Alanı her yere yaktın. Her yere yaktı ya. Arkadaşlar her yeri yaktı bu ya. Oo. Bu, bundan ve bundan bir tane daha patlatacağım. O kadar. Bu hangisiydi? Bu şeydi değil mi? Evet oymuş. Tekrar patlattım. Çok güzel çünkü. Geri çekil, geri çekil. Patlasana.
Uy, ama çok güzel efekt var. Uçuyorum, ne oluyor? Bulanık, bu ne, bulantı mı? Bulantı verdi. Bulantı geç. Wow, hemen onun yanına gideceğim. Aa, bu bloklardan gibi. Geçeceğim. Huhu, çok güzel. Ya abi geçti ya. Öyle şey mi olur? Küstü. Evet arkadaşlar. Pardon vardı. Aa, bu ne böyle? Ne oluyor? Yaksana. Ah. Aa, ah. Oha, beni fırlattı. Arkadaşlar bu kadar bir alan açılıyor artık ya. Yeter, şunu da patlatacağım. Çiz. Patla. Ah. Patladı değil mi? Yüzüme patladı. Ye baba. Evet, şunlar kaldı. Yok. Hmm. Aa. İki tane şeyden aynı, aynı mı almışım yoksa? Neyse, ikisine baktı nasıl bilmiyorum. Neyse. Oo, çok güzel. Çok kötü bir patlama. Bam. Tamam, şimdi şu bunu da deneyeceğim. Hop. Hop hop hop. Hop. Bu sefer oyun çökecek.
Senin yaptığın öyle.
Yok.
Evli olduğunu saklayarak bir kızın kalbini çalmaya kalkışıyorsun.
Oh.
Sonra da gerçeği söyleyerek halleştiriyorsun, öyle mi?
Lan.
Yemezler.
Çok patlama olacak gibi gözüktü. Aa, ne oluyor? Box. Oyun delirdi. Aa, havalara uçtum.
Şimdi söyle bakalım. Berrin'e karşı hangimiz daha dürüst olduk? Sen mi?
Oy, patlama efekti çok süper.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Tam dört yüz tane yapacağım. Oh hey maşallah. Hayvanız lan biz, hayvan. Hayvan, tövbe tövbe arkadaşlar, ayıptır ya. Çok iyi patlamadı. Hayır, buraya da zarar gelmiş. Eyvah. Mahvolma. Boşver.
<laughs> Ne oluyor lan, öyle bomba savaşı diyorlar. Oyun oynuyorlar da hiç kusura bakma bana. Özür dilerim, bana sus. Susun diyeceğim de neyse. Çok uzağa gideceğim. Bundan dört yüz bin tane koy. Na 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 na. Ha, böyle böyle hop hop hop. Hop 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 koy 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 ha. Video olmaz, koy koy koy. Koy. Şimdi aga aga. Patla aga. Aga çok iyi kötü. Aga ortasına duracağım aga. Aa, oyun çöktü. Ne oluyor? Oyun çöküyor. Neler oldu? Oyun çöktü. Manyak gibi dönüyorum. Sütü alamıyorum. İç. İç. İşe yaramıyor. Uçuyorum. İç artık. Bu ne böyle? İç. İşe yaramıyor. Süt işe yaramıyor arkadaşlar. İç artık, iç. Yeter yeter. Tamam, katlanamayacağım, içsene. Ne oluyor? Oyun bug'a girdi. Oyun bana mı küstü? <laughs> Ne oluyor anlayamıyorum. Arkadaşlar ben bunu düzeltip geliyorum. Çok kötü ya, kastı. Oo, yok artık arkadaşlar. Bu kadar olan patladı. Ne? What? Katman kayasının bir tanesi patladı. What the? Aa, aşağı düşüyorum. Ay. Bir de şu an potansiyel olmuyor diyor. Onu, çöz- onu yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan yapacağım. Yapışı, yapı, yapı, yapılışı da böyle göstereceğim. Bakın bir şöyle. Ha, böyle. Böyleymiş arkadaşlar. Yaptım bir tane.
Sen de Mehmet Ahmet.
Ya neden gitme anlamıyorum. Gitsene. Git.
Şu Ahmet'ten bahsetsene biraz.
Bozuldu. Her neyse, hadi görüşmek üzere. Kanalıma abone olun ve like atmayı unutmayın. Unutmayın.